Herkese merhabalar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber üniversitem hakkında konuşacağız. Üniversitemdeki online sistem ve online sınavlar nasıl işledi, bunlar hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere ben Üsküdar Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliği İngilizce olarak 1. sınıf öğrencisiyim. Ve şu an ilk dönemimi bitirdim. Şu an dönem arasındayken ben de size okulumda nasıl online derslerin nasıl işlendiğini, sınavların nasıl olduğunu ve ne kadar zorlayıcı olduğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle okulumuz ilk başta hibrit ve online olmak üzere iki aşamadan başladı. Yani isteyenler hibrit şeklinde adını yazdırarak daha öncesinde, dersin öncesinde derse gidebiliyordu. Tabii ki aralıklı aralıklı, mesela 1. hafta, 3. hafta, 5. hafta gibi. İsteyenlerse full online şekilde yapabiliyordu. Tabii ki bu size kalmış bir istekti ve okul bunu size sunmuştu. Ben ilk önce hibrit yapmıştım çünkü okula ilk defa başlamıştım, yani ilk defa gidecektim. O yüzden bir hibriti de denemek istedim. Hem arkadaşlarımı, hani okuyacağım insanları tanımak istedim. Beraber okuyacağım insanları. Daha sonrasında hibrit şekilde devam ederken ben tam hibriti bırakacakken zaten devlet dedi ki okulları online'a çevirin. Tamamen online olsun dedi ve herkes online bir şekilde almaya başladı. Ben zaten hibritten bırakacaktım. Online'a geçecektim tamamen. Ve online sisteme geçtik. Online'da derslerimiz şu şekilde ilerliyordu. Atıyorum sabah 10'da kalkülüs dersi var. 12'ye kadar sallıyorum şu an. Sonrasında 3'ten 5'e kadar kalkülüsün laboratuvarı var. Bunlara tek tek girip işte notlarımızı alıp hocamız bize anlatıyordu. LMS sistemi üzerinden, LMS sistemini kullanıyor Üsküdar Üniversitesi. LMS sistemi üzerinden anlatıyordu. Biz notlarımızı alıyorduk. Ona göre işte bize bir çözümler atıyor veya işte ne bileyim notlar atıyordu. Fakat atıyorum ki sizin 10'da işiniz var, hastaneye gideceksiniz veya derse bir sebepten dolayı giremeyeceksiniz. O zaman da şöyle bir seçenek var. Derslerimiz sistem üzerine kaydoluyordu ve dilediğiniz zaman tekrar açıp izleyebiliyordunuz. Veya bu şu konuda da güzel. Mesela dersi izlediniz. Aradan bir ay geçti ve sınava gireceksiniz. Konuyu hatırlamıyorsunuz veya konu üzerinde işte kafanıza takılan bir soru var. O soruyu çözmek için gidip geri dönüp bakabiliyorsunuz ve konu anlatımını tekrar inceleyebiliyorsunuz. Bu açıdan gayet güzeldi. Ve hocaların çoğu da sizin yazdıklarınız hani chatte akan sorulara cevap verip açıklamaya çalışıyorlar. Dersi 3 saat açtılarsa bile atıyorum cevaplanmayan soru varsa ya hoca diyor ki atın çözelim devam edelim, dersi uzatıyor. Ya da bana mesaj yoluyla atın bunu birebir tartışalım gibisinden yazıyordu, söylüyordu bize. Sınavlarımız yine LMS sistemi üzerinden gerçekleşiyordu. LMS sisteminde sınav saatimiz ve sınav süremiz belli oluyor. Genelde bir sıkıntı yaşamadık. Sistemsel hatalar oldu ve hocalarımız bunlarla ilgilendiler zaten. Onun dışında pek bir sıkıntımız olmadı sınavlarda. Yani bazı sınavlar çok kolaydı ve hani Benim için bu tamamen kendi yorumumu söylüyorum. Bazı sınavlar çok kolay geliyordu. Hani çok rahat bir şekilde yapıyordum ama bazıları ise ilk derslerine göre, hani o dersin ilk dersine göre çok zordu. Ve hani hiç beklemediğin sınavdan diyorsunuz ki şu ders zorlar. Hani klasik üniversiteli kafası ve işte klasik öğrenci kafası direkt. Şu ders zorlar, bu dersten kesin zor soru gelir ve bu dersten gelmez dersiniz. Ama o zor gelecek zor soru beklediğiniz ders kolay geçer. Çok rahat yaparsınız, rahatlarsınız. Sonra diğer sınava girince bir anda bu ne dersiniz, yani o kadar zor oluyordu. Bizim de öyle sınavlarımız oldu. O yüzden sınavlar konusunda benim açımdan geneli iyiydi. Bazıları sadece sıkıntılıydı. Onun haricinde benim ortalamam bu dönem 3.65. 3.65 ile bitirdim. İkinci dönemde de daha yüksek bir ortalamayla bitirmeyi planlıyorum. Yani hedefim bu. Elektrik elektronik mühendisliğinde öğrenci sayısı az olduğu için biyomühendislik ve kimya mühendisliği ile birleşik ders yapıyorduk biz. Yani sınıflar 60-70 kişiye çıkıyordu veya işte atıyorum bazı günler 90 kişiye kadar çıkıyordu. Ama onun hani nasıl diyeyim size bir etkisi olmuyor açıkçası. Hani herhangi bir şekilde şöyle işte 90 kişi var benim yazdığım gözükmez gibisinden bir olay yaşamadık. Hocalarımız genelde chatten sorduğumuz bütün sorulara cevap verdiler. Sadece tek şey yaptığım bir tane, hani benim de kaçırdığım bir konu vardı. Bazı hocalar derse katılımı çok önemsiyor. Ben online'da bunun geçerli olacağını düşünmedim. Çünkü derse katılabileceğiniz tek nokta chatten hani bir şeyler yazmak. Ama herkes yazarsa zaten 70 kişi var. Çok yazabileceğini sanmadım. Ama bazı hocalar bundan da not verdiler. Ben onu <laughs> hiç beklemiyordum açıkçası. Böyle bir sistem de vardı. Online eğitim aslında Üsküdar açısından genel olarak baktığınız zaman hazırlanılmıştı. Yani cidden hazırlanmışlardı. Bazen sınavlar, dediğim gibi sınavlarda teknik arızalar çıkıyordu ama hepsini telafi ettiler diyebiliyorum. Hani kimse mağdurluk yaşamadı. Bazen ilk başladıklarında, ilk online'a geçtiklerinde, yani dönemin ilk başında derslerde sıkıntılar oluyordu. Onun dışında hani ders atıyorum hocalar daha tam kullanmayı bilmiyorlardı sistemi. Onu öğrendiler vesaire falan ama dönem sonunda mesela hiç sıkıntı yaşamadan derslerimizi yaptık. Ödev konusu ve laboratuvarlara geleceğim. Laboratuvarlar biliyorsunuz ki aslında normalde laboratuvara gidip yapmanız gereken deneyleri online'da nasıl yapıyorduk? Online'da fizikte bir tane laboratuvar var internet üzerinden. Oradan deneyler yapıyorduk ve raporlarımızı ona göre hazırlayıp PDF'e dönüştürüp hocamıza atıyorduk. Kimyada ise yapılmış bir laboratuvarı izleyip oradan öğrendiklerimizi, aklımızda kalanları işte ne öğrendik, ne yapıldı, o labda ne işlendi onları PDF'e tekrar yazıp Artı birkaç tane de soru oluyordu. Onları cevaplayıp hocaya gönderiyorduk yine. Onun dışında homework'ler vardı, yani ev ödevleri vardı. Ev ödevlerinde ise bize klasik ev ödevi, yani soru veriyorlardı, biz onları çözüyorduk. PDF şeklinde tekrar yolluyorduk. Çoğu derste zaten ev ödevi olduğu için yani çok bir farkı yoktu normalinden. O yüzden online sistem aslında böyleydi. Ne bir eksiği vardı ne bir fazlası vardı bu anlattığımdan. Dönemi böyle bitirdik biz Üsküdar'da. Onun dışında genelde zaten sistemler böyleymiş. Diğer okullarda da sistemler böyleymiş. Bunun MEF versiyonunu da çekmeyi düşünüyorum. Çünkü MEF'te arkadaşım var biliyorsunuz, Davut. Onunla bir MEF videosu çektik. Onu da izlemek için şu tarafta kartlardan ulaşabilirsiniz o videoya. Neyse efendim, benim daha fazla online eğitimle anlatabileceğim bir şey yok. Bu hafta bu videodan sonra hemen bir video daha gelecek ama kısaca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Umarım bu benim <laughs> başıma dert açmaz. Biliyorsunuz ki şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde bir grev var. Yani bir protestolar var, eylemler var. Bu eylemlerin sonucunda yeni gelen rektörün, atanmış kayyum rektörün aslında kendilerinin seçilmesi gerektiğini ve kayyum olarak bir rektör istemediklerini belirtiyor öğrenciler. Fakat eylemler sırasında polislerin aşağı bak, aşağı bakarak yürü, sen nasıl bana bakarsın gibisinden tutuklamaları veya öğrencilere ev hapsi vermeleri, öğrencileri hapse atmaları, yani tutuklamaları ve gözaltında tutmaları aslında bir nevi baktığınız zaman hoş bir şey değil. Bunları hiçbirini desteklemiyorum. Boğaziçi Üniversitesi'ne tam desteğim, yani Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerine desteğim tam, fikirlerinin arkasındayım ve savunuyorum. Mansur Yavaş'ın Twitter üzerinden yayınladığı bir sözle bitirmek istiyorum. Makamlar gidici, milletçe beraberlik ve birlik kalıcıdır. Gerginliklerden yorulmuş olan ülkemizde elinize tarihi bir fırsat geçti. Tek bir hareketinizle ülkemize ve milletimize büyük bir iyilik yapabilirsiniz.